Merhaba, Mutfaga Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün katmer tadında çok kolay ve lezzetli harika kare poğaçalar hazırlıyoruz. Hamur için yoğurma kabının içerisine yarım paket yaş maya alıyorum. İsterseniz bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı da ılık sütümü ekleyerek karıştırıyorum. Maya ve şeker erisin. Ardından yarım su bardağı sıvı yağ, bir tane yumurtanın akı, sarısını üzerine sürmek için ayırdık. Karıştıralım. Biraz karıştıktan sonra unumuzu eklemeye başlıyoruz. Unu kontrolle ekleyelim. Un ekledikten sonra da unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Tuzu unla beraber ekliyorum. Bu tarif için toplamda altı su bardağına yakın un kullandım. Ağırlaşana kadar spatula ile ağırlaştıktan sonra hamurumuzu elimize yoğurmaya devam ediyoruz. Sizler beni bu tarifi ilk defa izlediyseniz kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Sizlere hamurun kıvamını göstereceğim. Ne çok sert ne çok yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Kıvam bu şekilde. Üzerini kapatalım ve oda ısısında yarım saat kadar dinlendirelim. Hamurum mayalandı arkadaşlar. Üzerindeki streci kaldıralım ve tezgahımıza alalım. Bu hamur tarifiyle istediğiniz poğaçayı açmayı hazırlayabilirsiniz. Göz göz kabaran harika bir hamur oldu. Hamuru tekrar toparlayalım arkadaşlar. Un kullanmayacağız. Kıvamını sizler de görüyorsunuz. Daha sonra bu hamuru on iki eşit bezeye ayıracağız. Parça ayırdıktan sonra hamuru tekrar toparlayalım. Böyle katlaya katlaya hamurumuzu beze haline getiriyoruz. Tarifin püf noktalarını kaçırmamak için lütfen atlamadan sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hamuru bu şekilde hazırladıktan sonra tatlı tabağı büyüklüğünde parçaları büyütüyoruz arkadaşlar ve aralarına yumuşamış tereyağı süreceğim ben. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Bir tanesini bu şekilde açtım ve sizlere göstermek için bir tanesini açıyorum. Hamuru dinlendirmediğim için arkadaşlar açarken biraz zorlanıyorum. Eğer zamanınız varsa bir beş on dakika hamuru açmadan önce dinlendirin.
Hamuru yeteri kadar büyüdükten sonra oda ısısında olan yağımızı sürüyoruz bir tane bıçak yardımıyla her tarafına yağ gelsin. Bolca hazırlayıp buzluğa atabileceğiniz harika tariflerden bir tanesi oluyor. Çocuklarınız bu poğaçaya bayılacak. Her tarafını yağ sürdükten sonra tekrar açmış olduğum ikinci parçayı da üzerine gel şekilde kapatıyorum. Katmer lezzetinde çok şahane bir poğaça oluyor. En üst katı hariç her tarafına olacak şekilde yağ sürüyorum ve kat kat aralarına hamurları yerleştiriyorum. on iki tane parça üste gelecek. Lütfen tarifimi beğendiyseniz yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşarak onların da bu tarifi izleyerek denemesine yardımcı olabilirsiniz. Ve tarifimi oynatma listenize ekleyerek istediğiniz zaman açıp izleyebilirsiniz. Hızlı bir şekilde kalan hamurları da tamamlıyorum. Çok basit ve çok lezzetli oluyor arkadaşlar. İnanın çok seveceksiniz. on iki parça da bu şekilde üste koydum ve hafif elimle geçtikten sonra merdane yardımıyla açıyorum. Patlaması için arkadaşlar bu şekilde açmaya özen gösterin. Tarifi deneyenlerden mutlaka yorum ve fikirlerini bekliyorum. Sizden sonra izleyen arkadaşlara da öneri olur. Hamuru yeteri kadar büyütüyorum arkadaşlar. Ben merdane kullandım. İsterseniz oklava da kullanabilirsiniz. Daha sonra bir tane rulet yardımıyla kare halinde keseceğiz. Siz boyutunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer büyük istiyorsanız daha geniş dilimler halinde kesebilirsiniz. Ben dört parmak genişliğinde kesiyorum arkadaşlar. O şekilde kare kare şekiller vereceğiz. Küçük minnacık poğaçalar olduğuna bakmayın arkadaşlar. İnanın çok lezzetli ve çok şık oluyor. Tepsi mayasını olduğu için de çok güzel bir şekilde kabaracaklar. Kesme işleminden sonra aralarına beyaz peynir yerleştiriyorum. İsterseniz sade hazırlayabilirsiniz veya kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Patates de çok lezzetli oluyor. Lütfen buraya kadar izlediyseniz küçük bir emoji bırakmayı unutmayın. Peyniri ekledikten sonra iki ucunu birleştiriyorum ve daha sonra diğer uçlarını birleştirerek kenarlarını kapatıyorum. Zaten sizler de videoda göreceksiniz. Videoda olmuş olduğu gibi poğaçalarımızı kapatacağız. Kenarlarını kapatıyoruz arkadaşlar.
Kat kat olan çok lezzetli, pratik bu poğaça çok kolay. İnanın sizin favori tariflerinizden bir tanesi olacak. Bu şekilde tamamladıktan sonra yağlamış olduğumuz fırın tepsisine ters yerleştireceğiz. Bu katladığımız yerler altına gelecek. Dikkatli bir şekilde poğaçalarımızı da fırın tepsisine yerleştirelim. Hızlı bir şekilde tamamlıyoruz poğaçalarımızı. Kat kat çok lezzetli, tel tel ayrılan harika bir poğaça oluyor. Geri kalan hamurları da aynı yöntemle hızlı bir şekilde tamamlıyorum. Katladığımız kısım altına geliyor arkadaşlar. Üst taraf kare olacak. Toplamda iki tepsi poğaça elde etmiş oluyoruz. Üzerine örtüyorum ve on dakika tepsi mayasında dinlendiriyorum. Daha sonra ayırmış olduğumuz yumurta sarısını her tarafına gel şekilde sürüyoruz. Bıçak yardımıyla da üzerine çizikler atıyoruz. İsterseniz susam veya çörek otu da kullanabilirsiniz. Poğaçalarımı daha önce ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırının birinci rafında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Yağlı bir hamur olduğu için arkadaşlar kontrollü pişirmeye dikkat edin. Diğer tepside hazırlayıp onu da fırına gönderiyorum. Ve poğaçalarım fırından çıktı. Harika gözüküyor. Üzeri ve altı çok güzel bir şekilde kızardı. Şu an sıcak arkadaşlar. İç dokusu da böyle. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.